Süredir Filistin'de büyük zulümler işleyen işgalci İsrail, yedi Ekim iki bin yirmi üç sonrasındaki süreçte saldırılarını daha da arttırdı. İşgalci İsrail'in Gazze'ye yönelik sürdürdüğü saldırılarda elli binden fazla masum sivil şehit oldu. yüz on beş binden fazla kişi yaralandı ya da sakatlandı. Gazze'deki sağlık altyapısı İsrail'in saldırıları, İsrail'in saldırıları sebebiyle tamamen çöktü. İsrail, Gazze ve Filistin'de sadece bombalarla değil, gıda başta olmak üzere temel ihtiyaçlara erişimi engelleyerek de bir soykırım yapıyor. Gazze'ye açılan sınır kapıları abluka altında tutularak insani yardım geçişleri engelleniyor. iki milyondan fazla insan açlık krizi ile karşı karşıya. Çocuklar açlıktan hayatlarını kaybediyor. Bu gözlerimizin önünde gerçekleşen bir insanlık suçudur. İ H H İnsani Yardım Vakfı olarak ilk günden bu yana kardeş Filistin halkında yer alan, kardeş Filistin halkında yer alıyor, yardımlarımızı her türlü engellemelere rağmen ulaştırmaya çalışıyoruz. Ancak yardımlar tek başına yeterli değildir. Her zaman zulme karşı durmak, ses yükseltmek, harekete geçmek, hiçbir zaman unutmamak ve unutturmamak gerekiyor. Bu aşamada bize düşen görev, direncimizi diri tutup yapılan bu zulme karşı birlikte hareket etmektir. Gerek sivil toplum kuruluşları, gerekse halklar olarak apartheid rejiminin zulmüne karşı dik duruş sergileyerek işgalin karşısında durmalıyız. Gazze'nin ilhakı söz konusu olamaz. Gazze sadece Müslümanların meselesi değil, bütün insanlığın ortak meselesi. Herkese bu sorumlulukta üzerine düşeni yapmaya davet ediyoruz.